Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, geçen haftaki sohbetimizi bazı insanların amel defterlerinin henüz yaşarken kapanmış olabileceğini düşündüren bir ifadeyle bitirmiştik. Hafta boyunca oldukça fazla sayıda soruyla karşılaştık. Bu mümkün mü? Yani bir insan henüz ölmemişken, yani imtihanı devam ederken amel defteri kapanır ve ahiretteki yeri belli olur mu? Allahü Teala böyle bir ölçü koymuş mudur? Nasıl olur da bazı insanların imtihanı son nefeslerini verene kadar sürmez? Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki Allahü Teala'nın imtihan etmek üzere yarattığı ve bir ömür biçtiği herkese gerekli ve yetecek süre elbette ki verilecektir. Bunu Fatır Suresinin otuz yedinci ayetinden net bir şekilde görebiliyoruz. Aksi mümkün değildir zaten. Allahü Teala bir kimsenin ahiretteki ebedi yurdunu belirlemek üzere adil bir imtihan süreci tasarlasın da ona bunun kesin bir şekilde belirleneceği kadar bir süre tanımış olmasın. Olacak şey değildir bu. Eğer Allah'ın adil olduğuna inanıyorsak başka türlü düşünmemiz mümkün değildir. Öte yandan yine biliyoruz ki can boğaza geldiğinde, yani artık ölüm anı tezahür ettiğinde geri dönüş kapısı kapanmaktadır. O ana kadar tövbe etmek, yapılan hatalardan geri dönmek mümkündür. Ve Allah işlenen tüm günahları hem de hepsini birden affeder. Yeter ki insan iş işten geçmeden önce ve samimi bir şekilde dönüş yapabilsin. Konuyla ilgili ölçüler bu şekilde belirlenmiş, imtihan süreçleriyle ilgili kader böylece tespit edilmiştir. Peki insanoğlu bu duruma güvenerek hareket edebilir mi? Yani nasılsa ölünceye kadar vaktim var, bir gün gelir tövbe eder, tüm günahlarımdan dönerim. Olmadı hacca falan gider, her şeyi baştan sıfırlarım diye düşünebilir mi? Düşünemez tabii ki. E, niye düşünemez? E, çünkü bunun iki sebebi vardır. Birincisi, hiç kimse e, ne zaman öleceğini hiçbir şekilde bilemez. Kendisine tanınan süre her an bitebilir çünkü. Dolayısıyla alınabilir bir risk değildir bu. İkincisi ise tövbe etmeden geçen her gün tövbe etmesiyle ilgili süreci biraz daha zora sokmuş olur. Kalbi katılaşmaya başlar. Günahlara karşı ünsiyet kazanır. Şeytanın da oyuncağı haline gelir. Ve aslında belki kazanabileceği imtihanları bile sırf bu yüzden kaybetmeye başlar. Nasılsa Rabbim çok bağışlayıcı değil, değil mi? Beni de affeder der. Sanki bunun bir garantisi varmış gibi. Şeytanın en büyük hilesi de budur zaten. İnsanı sürekli Rabbi ile aldatmaya çalışmak.
Fatır Suresi beşinci ayet. Ya eyyühen nas inne va'dallahi hakkun fela tegurrannekumul hayatud dünya ve la yegurrannekum billahil garur. Ey insanlar, Allah'ın vaadi gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O çok aldatıcı insan ve cin şeytanları da sakın sizi Allah hakkında aldatmasın. Malumunuz Firavun da kendisine gösterilen onlarca mucizeye rağmen iman etmemiş ve bunda direnmişti. Ta ki boğulacağını anladığı ana kadar. Artık hiçbir tövbe imkanının kalmadığı bir anda son bir çabayla ve ümitsizce şöyle demişti. İsrailoğullarının inanıp güvendiğinden başka ilah olmadığına ben de inandım. Ben de ona teslim olanlardanım. Allah da ona şöyle cevap vermişti Yunus suresinin doksan birinci ayetinde. El-en vagad asayte qabl ve kunte minel müfsidin. Şimdi mi? Halbuki az öncesine kadar isyan içindeydin. Bozguncunun biriydin. Anlaşılan o ki hakkımızda belirlenen son anın ne zaman geleceğini bilmediğimiz gibi o an geldiğinde yapılacak tövbenin de bir anlamı olmamaktaymış. Ne yapılacaksa hemen şimdi, yani hiç vakit kaybetmeden yapılmalıymış. Bir günah işlendikten sonra yapılması gereken tövbe hiç vakit kaybetmeden hemen yapılmalıymış. Aksi durumda insanı bekleyen şöyle bir tehlike ortaya çıkmaktadır. İşlediği ve tövbe etmediği her günah kalbinde siyah bir nokta olarak kalacaktır. Bu noktalar zamanla ve işlenen günahlar devam ettikçe, yani bunlar çoğaldıkça bir süre sonra tüm kalbin simsiyah olmasını sağlayacaktır. Kalbin üzerinde bir yapı değişikliği meydana gelecek, artık gerçekleri görememeye ve ne söylenirse söylensin duymamaya başlayacaktır. Nahl suresi yüz sekizinci ayet. İşte onlar Allah'ın kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlediği kimselerdir ve onlar gafillerin ta kendileridir. Ayette geçen ve genellikle Türkçe'ye mühürlenme olarak çevrilen kelime taba'a kelimesidir ve sözlüklerde bir şeyi başka bir şekle sokmak, başka bir biçimde şekillendirmek anlamlarına gelmektedir. Mizaç anlamına gelen tabiat kelimesi de bu köktendir. Mühürlenmekten kasıt kalbin, kulakların ve gözlerin mizacının yani tabiatının değişmesidir. Allahü Teala küfürde ısrar edenlerin kalpleri ve fıtratları üzerinde bir yapı değişikliği olacağını, onların artık gerçekleri duyamaz ve göremez bir hale geleceklerini bildirmektedir. Öyleyse dostlar, bu hale gelmeden önce, yani geri dönüşü çok zor bir tabiat değişikliğine maruz kalmadan önce gereken dönüşü mutlaka yapmaya gayret edelim.
Nuh Aleyhisselam'ın kavmi çok az bir kısmı hariç bu dönüşü yapamamışlardı ve neredeyse tamamı o büyük tufanda can vermişlerdi. Halbuki Allah'ın elçisi onların arasında az bir sürede kalmamıştı. dokuz yüz elli sene boyunca yapılması gereken her şeyi yaparak, denenmesi gereken her yolu deneyerek onları Allah'ın yoluna çağırmış, ancak bu onların sadece kaçışlarını arttırmıştı. Sonra bir gün geldi ve onlar henüz hayattayken kendileri için verilen hüküm şu şekilde gerçekleşti. Hud suresi otuz altı ve otuz yedinci ayetler. Nuh'a şu vahyedildi. Hakkında inan, e, halkından inanmış olanlar dışında artık hiç kimse sana inanmayacak. Onların yaptıkları şeyler yüzünden sakın tasalanma. Gözetimimiz altında ve vahyimize uygun olarak bir gemi inşa et. Yanlışlar içinde olanlar hakkında bana bir şey söyleme. Çünkü onlar boğulacaklar. Nuh Aleyhisselam'ın gemiyi inşa etmesi kaç yıl sürmüştür bilinmez ama daha gemi yapılmaya başlamadan önce kavmi hakkında verilen hüküm kesinleşmiş ve defterleri kapanmıştır. Bunun sebebi de Nuh suresinde ve ilgili diğer ayetlerde anlatıldığı gibi kavminin kendi elleriyle yaptıkları hatalar ve kazandıkları günahlar olmuştu. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi üzerinden örneklendirilen bu durumun genel hükmü ise Kehf suresinde yer alan o müthiş ayette açıklanmaktadır. Kehf suresi elli yedinci ayet. Rabbinin ayetleri kendisine anlatılan, arkasından onlardan yüz çeviren ve kendi yaptıklarını unutandan daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Kur'an'ı anlamasınlar diye sanki kalplerinin üzerinde kat kat örtüler, kulaklarında da bir tıkaç oluşturmuşuz. Onları doğru yola çağırsan da artık ebediyen doğru yola gelecek değillerdir. Ne kadar enteresan değil mi? Doğru yola çağırsan bile artık asla doğru yola gelemeyecek bir kimseden bahsediyor Allahu Teala. Hem de ebediyen. Ne yapıyormuş bu kişi? Allah'ın ayetleri kendisine anlatıldığı halde onlardan yüz çeviriyormuş. Bir de kendi elleriyle yapıp ettiklerini, yani sürecin bu şekilde işliyor olmasının sebebinin kendi hataları ve günahları olduğunu unutuyormuş. Burası çok önemli dostlar. Eğer süreçteki kendi hatalarımızı görmezden, eğer süreçteki kendi hatalarınızı görmezden gelirseniz, kendinizi temize çıkarır ve yaptıklarınızı unutursanız, başınıza gelenlerle yaptıklarınız arasındaki korelasyonu kaybedersiniz. Böylelikle hatalarınızdan dönme ve tövbe etme ihtimaliniz de otomatikman ortadan kalkmış olur. Hata yaptığınızın farkında bile olmazsınız artık. Çünkü yaptığınız hataları size söyleyen ve onları hatırlatan vahye sırtınızı dönmüşsünüzdür. Size anlatılan Kur'an ayetleri artık kalbinize işlemez. Sanki kulaklarınızda bir tıkaç varmış da hiç duymuyormuşsunuz gibi hareket etmeye başlarsınız. Allah muhafaza. İşte, görüşü, işte geri dönüşü mümkün olmayan nokta burasıdır ve yaşarken konan hüküm bu şekilde gerçekleşmektedir. Bu fasit daireyi kırmak mümkün müdür peki? E, tabii elbette mümkündür. E, onu da Zümer suresinin elli üçüncü ayetinde görüyoruz.
Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. De ki Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi aleyhlerinde aşırılık yapan kullarım! Allah'ın iyilik ve ikramından ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. O daima bağışlayan, iyilik ve ikramı bol olandır. Yapılması gereken şey Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek, Allah'ın kitabına ve ayetlerine yönelmek ve bir ayet hatırlatıldığında sanki kör ve sağırmış gibi davranmamakmış. Ve bir de elleriyle yaptıklarını unutmamak, içinde bulunduğu durumun müsebbibi olarak kendini ve kendi elleriyle yaptıklarını görmek. Yaptığı kötülüklerden ve günahlardan vazgeçmek. İşte ancak o zaman sürecin nasıl bütünüyle tersine döndüğünü hayretler içerisinde görecektir insan. Peki bu niye böyledir? Yani bu durumun kendi içinde makul ve mantıklı bir izahı var mıdır? Bunu da yine Kehf suresinin yüz üç ila yüz altıncı ayetlerinden öğrenebiliyoruz. De ki, işleri bakımından en çok zarara uğrayacak olanları size haber verelim mi? Onlar dünya hayatındaki çalışmaları yok olup gidenlerdir. Halbuki onlar güzel işler yaptıklarını sanıyorlardı. Onlar Rablerinin ayetlerini ve onun huzuruna varmayı göz ardı etmekte direnenlerdir. Bu yüzden yaptıkları işler boşa gitmiştir. Kıyamet gününde onlar için bir tartıda kurmayız. İşte böyle kafirlik etmelerinin ayetlerimi ve elçilerimi hafife almalarının karşılığı cehennem olacaktır. Doğru, düzgün ve güzel işler yaptıklarını sandıkları, zannettikleri halde Rablerin ayetlerini ve ahireti inkar ettikleri için bu kimselerin yaptıkları her ne varsa hepsinin birden yok olup gideceğini söylüyor Allahu Teala. Mahşer alanına içi bomboş bir amel defteriyle gelenlerin tartıya konu bir durumları da olmayacağı aşikardır. Onlar için bir ölçü, vezin veya tartı da kurulmayacağı anlaşılıyor. Ayetleri ve elçileri hafife almaları, onlara sırtlarını dönmeleri sebebiyle bu kafirlerin varacağı yerde cehennem olacaktır. Onların doğruya, doğru yola çağrılmış olmalarına rağmen ebediyen doğru yola gelemeyecek olmaları böylelikle kendi tutumları ve inkarları sebebiyle gerçekleşmiş olmaktadır. Rabbim bizleri kendisinden ümidini hiçbir zaman kesmeyen ve henüz tövbe fırsatı varken tam ve samimi bir dönüş yapabilen kullarından eylesin. Kalın sağlıcakla.